Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in ve genel kripto piyasasındaki hareketliliğe bakacağız. Shiba, ceek vr, Dogecoin, Floki gibi önemli coinlere de değiniş yapmaya çalışacağız. Bitcoin ile başladığımızda dün gün içerisinde bir geri çekilme meydana geldiğini gördük. 24.000 fiyat bandından 22.800 bandlarına kadar bir geri çekilme geldi 2 saatlik süre içerisinde. Ve ardından da yatay kanalda ilerlediğini görüyoruz. 23.000 bandında şu anda an itibariyle 23.050 dolar civarlarında devam ediyor. Tabii ki gerileme insanların, yatırımcıları korkutuyor diyebiliriz. Çünkü bu Bitcoin'deki gerileme diğer coinlerde de fazlasıyla negatiflik bir durum ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Tabii bazı ufak tefek coinlerde pozitif yönlü etki olsa da genel olarak kripto piyasasına negatif etki bıraktığını söyleyebiliriz. Buna karşı direnen bazı coinler var, Luna Classic gibi. Bunun haricinde de diğer coinlere nasıl etki ettiğini hepimiz biliyoruz. Negatif yönlü etkiler var. Tabii ki ne zaman pozitif yönde etkileyecek bunu bilemeyiz ancak hafta sonu özellikle yatayda ilerleyecek gibi duruyor. Bu yatay kanala bağlama muhabbetinden kaynaklı da altcoin'lerde bir ufak hareketlilik görmemiz mümkün olabilir. Tabii ki gözler Bitcoin'de diyebiliriz. Yükselişinin ardından 25.000 bantlarından gerilemesiyle birlikte bir geri çekilme söz konusu hale geldi. Bunun haricinde SeekVR'a baktığımızda arkadaşlar Bitexen.com Türk borsalarından birisi Bitexen'de listelenme olduğunu görüyoruz. Bitexen'in de paylaştığı gibi arkadaşlar ceek vr listelenmesi Bitexen'de geldi ve bu ceek vr Türkiye'de bunu paylaştığını görüyoruz. SeekVR'da özellikle Binance listelenmesi bekleniyor. Bunun öncesinde de bu tarz önemli borsalarda listelenmesi Binance tarafından da pozitif yönlü etkisini alacağı beklentiler içerisinde. Bunun yanında arkadaşlar Shibarium ve Shiba gündemi var bildiğiniz üzere. Bunu paylaşacak olursak arkadaşlar gün içerisinde Kusama'nın Twitter açıklamasına nokta işareti koyduğunu görüyoruz. Bu da akıllarda bazı yatırımcılar tarafından tabii ki söylenti tam itibariyle bu durumu Shibarium'un bittiğini, yakın zamanda çok kısa süre içerisinde Shibarium Beta'nın yayınlanma ihtimalinin olduğunu söyleyen birkaç söylenti gündemi var tabii ki. Bunu da hep birlikte bekleyip göreceğiz. Kusama bu tarz gönderiler yapmayı sever bildiğiniz üzere. Kusama'nın bu hamlesini de hep birlikte göreceğiz. Shibarium'u hepimizin beklediği olaylardan bir tanesi. Bunun haricinde de tabii ki Elon Musk'ın Doge hareketliliği yaptıktan sonra yatırımcılarda da tekrardan bir Doge hareketliliği beklentisi söz konusu durumda. Elon Musk'ın tabii ki bu tarz hamleleri özellikle Dogecoin ve Floki'ye etkisi son zamanlarda fazlasıyla pozitif olmuştu. Bu hamleleri bizler için fazlasıyla önemli bir olay olduğunu da söyleyebiliriz. Floki kısmına baktığımızda arkadaşlar Venus Protokol gibi önemli işbirlikleri var ve genel olarak Floki'nin Twitter'ını incelediğimizde arkadaşlar çalışmaların fazlasıyla sürdüğünü, FlokiFi gibi, Valhalla gibi önemli projelerin olduğunu, hatta Hindistan ile krikete yönelik hamlelerin olduğunu görmüştük ve ekstra olarak da gelişmelerin fazlasıyla hızlı devam ettiğini gördük.
Floki tabii ki Dogecoin ile birlikte önemli hareketlilik yapabilecek coinlerden birkaç tanesi ve yatırımcıların da fazlasıyla ilgisini topladığını söyleyebiliriz. Özellikle Elon Musk tweet'i ile birlikte de son zamanlarda ciddi bir yükseliş trendi yakaladı. Bu da bizler için önemli. Bunun haricinde de Solana blockchain kullanıcılarının ağ üzerinde işlem yapmasına yönelik bir kısıtlama sorunu var arkadaşlar. Solana blockchain'i kullanıcıların dikkatini çekerim bu konu hakkında. Sabah 10.30 saatlerinden beri işlem gerçekleştirme problemleri yaşanıyor. Solana kullanıcıları için de bu da önemli olduğunu belirtebiliriz. Yine kripto üzerinde haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.